Herkese merhabalar. Sunumlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kek kalıbı olmadan borcam tepsisinin içerisinde bir bardak yardımıyla iki renkli kek yapacağız. Görseliyle, lezzetiyle herkesi mest edecek bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Buyurun yapımına geçelim. İlk olarak karıştırma kabımın içerisine iki tane yumurtayı mikserimle köpük köpük olasıya kadar çırpıyorum. Ardından bir su bardağı toz şekeri ekleyerek mikserimle çırpmaya devam ediyorum. Birinci devirde çırpıyorum. Beyaz renk alasıya kadar, köpük köpük olasıya kadar çırpalım. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra bir elek koyuyorum. iki su bardağı un eleyerek ilave ediyorum. Unumuzu eledik. Şu geriye kalanları ise çöpe döküyorum. Tekrar eleği koyuyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilya ekleyerek onları da eleyerek ilave ediyorum. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz garantili tarifler paylaşıyorum. Şimdi karıştırma kabımın içerisine tüm malzemelerimizi ekledik. Son olarak ise eleyecek olan kuru malzemelerimizi ekleyerek mikserimle çırparak pürüzsüz bir kıvam elde ettik. Görmüş olduğunuz gibi kek harcımız hazır. Şimdi hazırlamış olduğumuz kek harcımızın yarısını ayrı bir kabın içerisine ekliyorum. iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. iki yemek kaşığı da süt ekleyerek çırparak kek harcımızı hazır hale getiriyoruz. Bu kakaolu kek harcımız, diğeri de sade kek harcımız. Şimdi bir borcam tepsisinin içerisine sıvı yağ ekliyorum. Bir fırça yardımıyla hiçbir yerde kuru yer kalmayacak şekilde her yeri yağlıyorum. Borcam tepsisinin ortasına gelecek şekilde bir tane klasik su bardağı koyuyorum. Hazırlamış olduğum sade kek harcını ve kakaolu kek harcını her iki tarafta eşit olacak şekilde aynı anda boşaltarak borcam tepsisinin içerisine döküyorum. Görmüş olduğunuz gibi borcam tepsisinin içerisinin bir tarafı sade, bir tarafı kakaolu oldu. Sade olan yere üzüm ekliyorum. Ben kuru üzüm ekledim. Siz isterseniz ceviz ya da herhangi bir kuru yemiş doğrayarak da ilave edebilirsiniz. Kakaolu olan yere ise şöyle görmüş olduğunuz gibi damla çikolataları ekliyorum.
Kek kalıbı olmadan hazırlayabileceğiniz çok lezzetli, çok garantili bir tarif. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi borcamda kekimiz pişirmek için hazır. Alt üst eşit olacak şekilde pişirelim. Derece vermiyorum çünkü fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Benim kekim pişti. Kontrollü bir şekilde pişirdim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki renkli kek oldu. Sade tarafı üzümlü kek, diğer tarafı ise çikolatalı kakaolu bir kek yapmış olduk. İçerisinde bir tane su bardağı koymuştum. Böyle şekilli bir kek e, elde etmek için böyle kek kalıbı olmadan borcam tepsisinin içerisinde şöyle görmüş olduğunuz gibi kırılma, çatlama hiçbir şey olmadı. Garantili bir tariftir. Şimdi şöyle dilimleyerek de size yumuşaklığını, dokusunu göstermek istiyorum. Garantili bir tariftir. Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz garantili tarifler paylaşıyorum. Hem şöyle kakaolu tarafından bir dilim ve sade tarafından da bir dilim keserek size yumuşaklığını, dokusunu göstermek istiyorum. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz her zaman benim için çok önemli ve çok kıymetli. Şöyle şunun dokusuna, görünümüne bakar mısınız? Çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Hem sade hem kakaolu olmak üzere iki renkli kek yaptık. İsteyen sade kek, isteyen ise kakaolu kek yeme tercihine sahip. Hem çok kolay hem çok lezzetli, kek kalıbı olmadan tepsi içerisinde şekilli kek elde edebileceksiniz. Şöyle dokusunu da göstermek istiyorum. Bu damla çikolatalı kakaolu kekimizdi. Sade olan ise üzümlü kekimizdi arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, bir tarifin sonuna daha geldik. Sonraki tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın.